Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Deadpool'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama şimdi değil. E, çünkü ufak bir duyuru, duyurum olacak. E, hatırlarsanız kanalımı takip ediyorsanız eğer e, videomu gördüyseniz Battlefield e, videomu. Bundan sonra Bat-, Battlefield üç oynamayacağım. Nedeni e, ben multiplayer sanıyordum ama benim B, e, B F üçüm, yani B F üç diyeyim, benim B F üçüm Türkçe, ay Türkçe diyorum. E, orijinal değilmiş herhalde yani. İndirdim ben onu torrentten indirdim ya. E, orijinal değilmiş herhalde. Multiplayer crack bulamadım. E, ama crack bulursam mutlaka oynarım multiplayer. E, o yüzden bir süreliğine B F üçe ara veriyoruz. Hatta sadece bir bölüm çektik. Neyse biz Deadpool'a dönelim. Hemen Deadpool'dan kaldığımız yerden devam edelim. Ee, benim hatırla-, hatırladığım kadarıyla en son, e, bir yerden çıkmıştık. Yani nasıl desem, bir yerden tırmandık işte böyle. Asansöre tırmandık. Evet, burada kalmıştık. Biz buralardan geldik. Buraya gidelim. Tamam. Hop. Hangi tuşla şey yapıyordu lan, unuttum. Neyse. Ha, tamam. Hop. Tamam. Ee, gidelim. O silahlarla dalacaklar. Ee, bildiğiniz gibi benim, e, adamın videodayken canını azalması, azalmaması lazım. Azalınca ekran bok gibi oluyor. Gel gel gel. Şak. Geber mık geber. Ulan gebermiyor lan. Oy. Tamam, iyi, güzel. E, bu arada benim yeni silah almam lazım. Şu canları. Geber geber geber. Go go. Gebermedim bu. Tamam. Tamam, biz ne yapacağız ki şimdi? Hop. Şunu uy. Vurdu. Tamam. Kim vuruyor? Geber. Hah.
Boşaldı herhalde. <clears throat> Evet. Ha bu arada bir, bir karar aldım. Ben Minecraft Redstone bölümünü çekmeyi çok seviyorum. Ee, bundan sonra yani icadım olursa şey yapacağım. Günde bir Redstone videosu gelmeye çalışacak yani. Bir tane farklı video, bir tane Redstone videosu. Çünkü gerçekten söyleyeyim, o videoları çekmeyi çok seviyorum. Ya en çok eğlendiğim videolar o neredeyse. Diğer oyunlarda da güzel de. Ah, momentum kullandım zıplayayım derken. Hop. Hop, vur şuna. Tamam. Oy, ne kodu. Oh, iyi. Takviyeler buradan geliyor, tamam. Şu D P puanlarını toplayalım. Çünkü onlar bizim için önemli. Da aha gelmişler. Tamam. Hop. Gel. Hop hop hop. Hop hop, bomba attı. Geber oç ya. Oo, bir sürü D P puanı geldi. Hop hop hop. Adam başka yok. Tamam. Ne yapacağız? Şuralarda bir şeyler mi var acaba? Şuraya bir gireyim. Geçmiyor mu? Ha, illa kapıdan girmeyeceğim yani. Ha, ses geldi. Geber, geber. Ha, bu arada önceki videoda gösterdim bilmiyorum. Arkada arka doğru ateş edebiliyor. Çok güzel bir yetenek o. Oy. Önüme gelmiş lan. Görmedim. Geber geber. Bunlara anladığım kadarıyla ilk önce ateş etmek lazım. Yoksa gördüğünüz daha demin yaptığı gibi blok koyuyor saldırılar, saldırılarıma. Ya da ışınlanma da işe yararmış. Yani öyle. Aç. Taramalı bir silah almalıyım ya. Biraz D P puanı biriktireyim. Çünkü pahalıdır onlar.
Ah tamam. Ops. Çünkü sabahın yedisinde kalktım okul olmadığı halde. Dershaneye gittim. Bir de sınav olduk. Yaklaşık yirmi bir dakika. Yani yüz, yüz yirmi soru falan çözdüm. Beynim gitti. Bir de servis, ah servis yok. Otobüs. Yanlış otobüse binmişim. Yani bok gibi geçti. Lan ben nereden çıkacağım ki buradan? Uy, gelmişler. Koş. Şuradan herhalde ya. Aynen buradanmış. Tamam, çok güzel. Oha. Şu ana kadar güzel ilerliyoruz ya. Hop, biri bomba attı, kaç. Uf, canım azalmaya başladı, hemen öldürmeliyim. Aa tamam, iyi gösteriyor da ben yine öldürmeliyim şunları. Ka- Aa öldüm ya. Öldüm. Ee, D P puanlarım gitmesin. D P puanlarım gitmezse çünkü taramalı silah alacağım. Ve benim ah kronometre ya, saat tutmayı unutmuşum. Videolar çok uzun oluyor. Ee, bir dakika demeyeyim. Ben hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Telefon çünkü yanı başımda. Alıyorum telefonu. Hemen geldim. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, koltuğun üstündeki telefonu aldım. Şu an biz on dakika ya da beş dakika oynadıysak şu an elli sekiz geçiyor yani. elli üç geçe falan başlamışımdır. Öyle bir şeyler yani. Öyle on beş geçe yirmi geçe falan bitiririm videoyu. Tabii unutmazsam. Şimdi en son ölmüştük. Devam edelim. Ha ben şey alacaktım da D P puanları biraz daha toplayayım. Bakarım şimdi. Of kodu ya. Şuradan biraz şöyle gizliden yapalım. Kaç kişisiniz? İt gibisiniz mık. Oh bomba atmış. İt sürüsü gibi mübarek.
<laughs> Vurduktan sonra tepki gösterdi lan. Geber artık. Gitseniz artık diyorum hani. <laughs> Duvarın içinden karşıdaki adamı öldürdüm. Hop iyi güzel. Şuradakini. Of çok iyi. Tamam. Ee, ben e, şuradan hangi silah almak istiyorum ve hangisine param yetiyor. elli üç binim var. seksen bin bu. Uf çok pahalı lan. Ha şunu yükselteyim. Ya da şunu yükselteyim. Ha. Silah kullanırım çünkü baya. Artı iki mermi ekliyor. Her öldürme için gelen D P puanı. O iyiymiş bu, tamam, yükselt bunu. Envanter'den. Bir de şunu yükseltelim. Bakalım. Her ölümden için gelen D P puanını yüzde yirmi arttırır. yüzde on beş hesap. Şu D P puanlarını arttırayım. Bir dakika. Şu neymiş? Heh. D P puanı yüzde elli arttırır. yüzde elli. Ha, şunu yapayım o zaman yapabiliyorsam. Tamam. O tamam. İyiymiş bu. yüzde elli daha çok D P puanı gelecek. Ve benim adamın tipi niye böyle olmuş? Yarılmış herhalde. Elbiseleri yırtılmış mı ne? Ben ne yapacağım buradan? Şimdi şu asansöre falan mı bineceğim? Lan nereye gideceğim ki? Kapı açık, kapı mapıyı göremedim yani. Şuralara bakayım. Ha şurada, tamam ya, görmemişim. <clears throat> Gidelim. Bu bundan sonra kılıçla daha çok öldüreceğim. Çünkü daha demin yani gösterdiğim gibi yüzde elli daha çok D P puanı veriyormuş. Yani veriyor, şimdi ayarladım. Ne yapacağım? Ha şurası herhalde. Aa! B. Düştü mü? Ha yok. <laughs> Buradan evi görebiliyorum dedi daha demin. Hop.
Hop. O o o ya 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 va. Çıktı. Hop. La kaşıyor kendini, bunu tutsana. V'ye basıyormuşum ya. Şurada olması lazım. Nerede? Oha koş. Koş. Tamam. Şunları gizlice öldürmeye çalışacağım. Buradaki D P puanları toplayayım. Tamam. Birileri var mı? Aha. Bomba attı. Go. Hadi. Geber. Başka şurada var. Sen de geber. Bak. Elinde sonunda gebereceğim bak, biliyorsun değil mi bunu? Ah! Bomba attı. Şuralarda bir an Assassin's Creed'de hissettim kendimi ya. Onda da adamın üstüne gidiyor ya. Ha aslında bugün Assassin's Creed de çekebilirim. Yani yani bakarım ha. O nedir ya, aklıma geldi. Hop. Hop. Of çok pis koydu. Bak gebereceksiniz biliyorsunuz değil mi siz? Hop. Tamam. Ah şuraya çık oğlum. Çıkamıyor mu? Çıkamıyor herhalde şuralara. Şuradan çık. Ha, tamam. Ben git, gidiyorum ama ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Helikopter mi? Ne yapacağım? Helikopteri mi geberteceğim? Oha oha. Üf. Çok pis koyuyor. Ben gizlice gitmem lazım. Ya bunu öldüremem ki. E, deneyeyim bakayım.
Yok bu ölmez acı, hiç gitmiyor yani. Canman onu da göstermiyor. Koş koş koş. Heh, tamam. Biraz can da olsun, çıkalım tekrar. Nerede bu? Tam yukarıda. Çıp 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 çıp. Adam şekil öldürüyor ya. Nerede helikopter burada? Anladığım kadarıyla helikopterin altına gideceğiz. Ona da şuradan gidebiliriz. Bir şey patladı ama. O, oha sen ne ara buraya geçtin? Biraz can da olsun şurada. Da bu helikopter hareket ederse ben onun altına nasıl geçeceğim? Oh, tamam. Can da olsun biraz. Götüm götüm gidelim. Oha adamın baksana da beyni meyni hepsi gözüküyor. Tamir mi oluyor can doldukça bu? Nerede? Helikopter orada, tamam. Şuradan. Biri bana ateş mi etti? Evet, şuradaki ibneler. Geber. La işlemiyor. Hop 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 hop. Oh. Can da olsun. Kim? Adam vallahi gözü gözü her şey çıkmış ama. Nerede? Tepede mi bu? Oy. Yavaş. Vurulmuyor. Vurdukça hareket ediyor. Ben de hareketsiz olması lazım. Şuradan şöyle hızlı gidemiyorum ya. Hızlı gitme tuşu var mıydı ki bunun? Koş koş koş. Uf, çok pis kodu. Ben biraz şuradan şuradan çıkacağım zaten herhalde. Şuralarda biraz dinleneyim. Canlı olsun. Tamam. Çıkalım. Geber geber geber. Ha, oo, çok iyi ak- akıl etti lan. Işınlanma çok iyi. Sınırsız mermi mi? Oba, ben coşarım. Kombolar kombolar. D P puanı coşturmak için yapılmıştır bu. Yema. Koy buna. Buna da koy. Bunu hepten koy. Bu olmaz. Bu hiç değil. Bunlar neyse. Öyle ses çıkarmayayım. Farklı bir anlama gelebilir. Geber geber geber. Kaç D P? Oo, bayağı bir D P puanı oldu. Değdiği ölüyor lan. Biri kaçtı combo lan.
Öf, fare dönmüyor. otuz altıda. Hop gebe. Oy. Çok pis kodu. Aman be, bundan daha iyi uçarım. Oha. Yuh. Yapmaz herhalde. <laughs> Çok iyiydi bu. Oo.
This might be a good time.
Backspace. Yani anladığım kadarıyla şimdi bayağı bir büyük bir savaşa gireceğiz. O savaş için daha demin Deadpool yani D P puanı kazandırmak için yapmış o uçak şeyini. Ben şundan almak istiyorum ve alacağım. Yani alacağım. Satın al. Ee, tamam. Bunun mermisi daha az. Yükseltme yapabiliyor mu? Yok. Tamam. Inventory'e dönelim. Oyuna dön. Şimdi deneyelim. Q R boşluk. Tamam, ben boşluğa basarım ya. Aim'i garip. Bu ne lan? Çok kötü lan bu silah. Harbiden aşırı kötü bir silah. Yakından iyidir de. Yakın mesafeden güzel ama aim'ine alış-, alışmam lazım. Ay, çok büyük aim'i var. O o o o. Cın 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 cın. Silahım mı değişti? Aynen. Mermisi bitti herhalde. Silah değiştirmek için Q diyor değil mi? Ben backspace'ten değiştireyim şunu. Değişmiyor mu? Tamam. Ona da mermisi yokmuş. O yüzden değişmiyor. Değiştireyim şu silahı ya. Heh, gelmiş biraz. Şunu buna taşı. Ne yazıyor lan burada? Silahın açıklaması. Ahmet Asbil sistemleri. Yukarıda yazıyor. Vezir rezil yapan pom... Oo, o ne ya? Çok garip bir şey yazıyor. Oo, ha bu bizi daha demin öldüren ibne. Nasıl için?
Wonder if we can even carry that.
O o bomba atıyor.
Ops. Of. Kaçmalıyım bundan. Kaç kaç kaç. Ben buna kılıçla vuramam herhalde. O o kaç kaç kaç. Silah değişmesini istiyorum ya. Silah değişsin. Of, çok pis kodu. Ya silah değişmik. Oh, kaç. Shit. Bunun ayrı özel bir mermisi mi var? Ve bunu ben dikkatli kullanmalıyım. Mermisi az silah. Gel bakalım. Neredesin? Ayı. Gebra. Nerede bu? Kafasına vurmalıyım. üç mermi. İyi ya. Çok vuruyormuş bu silahıma. Öküz mük. Öküz gibi uçuruyor. Kaç kaç. Mesela of, çok pis kodu. Kaç. Zaten bu yaratığı öldürdükten sonra sonra kapatırım. Çok çok yerinde atladım ha. Of, götüme kodu. Of. Hop. Lan. Videoyu bitireceğim o zaman ama. Ha, o roket atar. Da ben roket atarla bu, bu malları öldürmek istemiyorum. Mermi bulur muyum acaba? Roket atar mermisi. Şu malı da oy. Of, çok pis koduk. Gelme ibne.
Yeah ma. Kaydetmedi oyunu, şu an kaydetmesini bekliyorum çünkü videoyu kapatacağım.
In this panic room. I'd like to test that theory.
Ee, on beş geçiyor zaten.
Oh, we still need him alive. Exactly how alive are we talking?
Tamam. <laughs> Oh, iyiydi. İyiydi bu. Bu ne?
Not as insane as
Daha demin gördüğümüz şey örümcek adam mı? Yok, bizmişiz. Hana şansa bak, şeyin üstüne düştü. Evet. O ne? Ha bu. Ne yapıyor? Para mı veriyor bu bize? Ne yapıyor? Hatta ee, ne oldu? <laughs> İşte tamam. Telefonla konuşuyor. Bu ibneler arkada ne yapıyor? La salak. Lan dead. Dead. <laughs> Daha demin telefon nereye tuttuğu gördünüz değil mi? Ee, neyse arkadaşlar, video burada kapatacağım. Tabii şu oyun gelsin. Tamam. Şu konuşmasını dinleyelim.
I see. Let him get away, did Duh.
Evet.
Fun is in the chase. Now you're talking.
Evet. Tamam. Ee, videoyu burada kapatıyorum. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ee, videoyu beğendiyseniz likelayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.